Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber telefon telefon ekranı ile beraber oynayacağız. Çok uzun zamandır oynamıyorduk. Ee, telefonumuz telefonumuz Redmi Note. Ee, kar galiba. Aynen kar oynuyoruz. Ee, gençler bol şans dilerim size. Sıkan var bana. Uy! Yapma be kardeş be. Niye rushlıyorsun? Dur ben ölmeden şu Preson'a bir rushlayacağım. Arkadaşlar Preson bu arada çok iyi. Çok kavga var. Hadi be. Dur abi kolsuzluğum. Bir tanesini bir koyacağım var ya böyle. Hadi be canı bir. Kanka canım bir. Kanka canın yok. Senin... Abi neredesin? Göremiyorum. Baktan dolayı sıkıyorum. Ananın. Evet. Ölme vakti geldi. Mermi bitti. Reload. Kanka bir reload. Bir reload atayım bir dur ya. Oha. Ha ben uy. Kanka vurdun. Vurdun. Güzel vurdun. Ananı sikeyim. üç kilo aldım amına koyayım da. Şeyi göremedim. <laughs> O adamı göremedim. Abi sikeyim bir de bir level bir level ya. Drop'a da drop tam yanıma düştü amına koyayım ya. Bu kötü oldu. Bu arada kamera kayıtta mı? Kayıtta. Arkadaşlar bu arada e, biraz uzun bir video sürebilir çünkü <laughs> şey biraz kamera kamera şey ekran görüntüsünü biraz geç açtım ya.
Ben bunların amına
Gelmişsiniz geçmişsiniz. Çayım ben niye buraya atladım? Ölmeye galiba amına koyayım bilmiyorum. Hepsi yukarıda arkadaşlar. Bu ne ya be, aşağıda olan yok. Bir var galiba. Çukur kafa. Değilmiş. Dur sikeyim, bir yerde adam var. Ses kasıyorum. Ne koyayım, rushlayacağım ha. Sokayım, rushlıyorum bu büyük eve. Dur büyük ev. Bura mı? Ananı s- ne oluyor lan? Hadi be. Aha ense kökü. Hadi hadi onunu ya. Kankacım yeter ya. Yes. Tamam. Hallettim. Abi adam ısrarcı çıktı ya. Bokunu yiyeyim, kim sıkıyor? Durun abi bir sıkmayın ya. Pik var amına koyayım ya. Abi do anasını satayım ya. Do do. Abi Redmi Note sekiz dört kilim var ya. Tabi amına koyayım zorluyor ki. Tabi jiroskop var ya, jiroskop beni bitiriyor amına koyayım. Şöyle kamerayı biraz şöyle yapacağım. Amına koyayım A V M. A V M sen al götüne sok. Abi hepsi yukarıda, ben niye buraya atlıyorum ki amına koyayım ya. Kilimi mi çaldın orospu? Ah. Oo. Duruyor mu orada? Durma orada. Durma orada birader. Adamın aklını alırlar, ben kaçıyorum bu ara. Buradan. Hadi görüşürüz beyler. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kaçıyorum. İnşallah birisi gelirse amına koyayım sıçtık. Kaçıyorum ben. Burada kaçmam lazım belli.
Oh, şuraya bir bomba atmam yok mu? Hadi be. Aha. Abi geliyorum. Adamları vurmayın. Kankam. Ah. Lan mal mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun amına koyayım? Lan mal çocuk. Ananı sikeyim. Ya abi yeter pusmayın ya. Sokacağım ben. Yukarıya atlasam. Abi sinirlendiriyorlar gece gece adamı ya. Al bak. Bak al. Şurada yalan mı söylüyorum bak. Al oynuyorum amına. Yalan mı söyleyeceğim? Bak üste attım. Amına koyayım. İzle. Pik var bir de videoda. Bak şu anda chatteyim, sesim gelmiyor. Siktim şimdi çılanı kanka. Ha amına koyduk.
doksan nokta altı Radyo iki bin.
Tut, atlamaya gidiyor. Puh! Diyoruz ve vuruyoruz. Annenin sokayım. Abi iki bade yedin ama. Abi sikeyim tek yemiyor ya. Abi, abi tek yesene artık ya. Abi tek yemiyor nasıl ya? Ya ben vuruyorum tek. Ya ben ölüyorum tek yiyorum amına koyayım böyle oyunun ben. Amınıza koydum bu sefer, gelin abi. Sokacağım, nereden sıkıyorsun?
Abi ananı sikeceğim ha. Abi bu ne ya?
Ne oluyor lan?
Senin Levin'ini sikeyim. Yine pezevenk pusuyor. Abi anlamıyorum. Çok geç mi fark ediyorum ben? Anlamadım ki. Ha bu o piç. Oğlum oraya bomba atacağım. Aa! Abi oyun bitti. Hay sizin gelmişsinizi geçmişsiniz sikeyim. Ya mal mal öldük amına koyayım ya.